O gün günlerden okulun son günüydü. Sonunda yaz tatili gelmişti. Hepimiz bu yaz çok eğlenecektik. Tabii karnelerimiz iyi gelirse.
Pelinsu, ne bekliyorsun?
Öğretmenim.
Onu sormuyorum.
Takdir mi aldın, teşekkür mü aldın diye soruyor.
Ben teşekkür bekliyorum mesela. He, anladım. Tabii ki de takdir bekliyorum.
Pelinsu sen ancak takdiri rüyanda alırsın. <laughs>
Ya gülmeyin.
Pelinsu, onlara bakma sen. Alırsın alırsın.
Sıla abla sen ne bekliyorsun?
Benim ortalamam yüz. O yüzden takdir bekliyorum.
Oha! Yüz mü?
İneğe bak. Mü.
Mert'ciğim, sen çok konuşma. Sen ne bekliyorsun?
Allah'ın takdirine. <laughs>
<laughs>
Çok komiksin Mert.
Arkadaşlar arkadaşlar öğretmen geliyor. Günaydın çocuklar. Okulun son günü için üzgün müsünüz? Yo, ben gayet mutluyum öğretmenim.
Ben çok üzgünüm öğretmenim. Sizleri çok özleyeceğim.
Yalakaya bak ya.
Okul hiç özlenir mi ya? Kesin yalan söylüyor. Ben de sizleri çok özleyeceğim Sıla'cığım.
Öğretmenim artık uzatmayıp karneleri verir misiniz?
Evet öğretmenim, artık tatil moduna girmemiz lazım da.
Arkadaşlar, biraz daha öğretmenimizle zaman geçirelim. Zaten okulun son günü.
Sıla bak yere damladı.
Ne yere damladı?
Ağzındaki yağ yalaka seni.
Oy!
Oha!
Bu kavgada söylenmez vallahi. Sessiz olun çocuklar, karnelerinizi dağıtacağım. Benim karnem sizde kalabilir öğretmenim. <laughs>
Benimki de. <laughs> Benimki kalmasın öğretmenim. Ben karnemi istiyorum.
Tamam, dağıtıyorum. Sıla'cığım al bakalım takdir.
Ne? Takdir mi? Yaşasın!
Mü.
İneğe bak.
Susun be! Siz ne aldınız bakalım? Göreceğiz.
Sıradaki kimmiş? Pelinsu. Pelinsu al bakalım karneni.
Öğretmenim takdirimi koymayı unutmuşsunuz.
Çünkü güzel kızım takdir alamadın.
Ne?
<laughs>
Saf bu kız ya.
Ya gülmeyin. Öğretmenim teşekkürümü verir misiniz o zaman?
Pelinsu'cum sen teşekkür de alamadın.
Ne yani? Ben hiçbir şey almadım mı?
Sen şeker yiyeceğine biraz derslerine çalışsan çok daha iyi olur. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya susun, konuşmayın benimle.
Pelinsu'cum iyi misin?
İyiyim. Önemli olan Allah'ın takdiri değil mi öğretmenim?
Aynen öyle kızım, aynen. Sude Alican alın bakalım karnenizi.
Yes! Teşekkür almışız.
Harikayız Sudiş.
Bana inek diyenlere bak. Takdir bile alamamışlar.
En azından senin gibi yalaka değiliz.
Sudiş biz zaten seninle yeşil rengi çok seviyoruz değil mi? Ondan teşekkür aldık yani.
Evet evet, biz kendi isteğimizle aldık.
Tabi tabi kesin.
Son olarak al bakalım Mert karneni. Mert sen sınıfta kaldın.
<gasps>
Abo!
Eyvah!
Zor.
Ne? Nasıl? Tüm notların çok düşük. O yüzden sınıf tekrar yapman şart. Ama öğretmenim. Yapacak bir şey yok Mert, seneye daha çok çalışırsın.
Evet Mert abi, ben sana yardım edeyim.
Sen daha okumayı bilmiyorsun Pelinsu.
Ah, doğru.
Neyse çocuklar, sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Hepinize iyi tatiller. İyi tatiller öğretmenim.
İyi tatiller öğretmenim.
Arkadaşlar ben bu karneyle ne yapacağım ya?
Yapacak bir şey yok Mert. Derslerine çalışsaydın.
Ya Sıla abla, Mert abim zaten üzgün. Onun üzerine gitme. Mert abi, annem senin sınıfta kaldığını öğrenince var ya seni kesin dövecek.
Döver mi gerçekten? Döver vallahi.
Hatta dövmekle kalmaz, tüm tatilini mahveder. Ay Mert abime üzüldüm valla.
Arkadaşlar sakin olun. Mutlaka bir çözümü vardır.
Hayır Sıla, bunun bir çözümü yok. Tüm tatilim mahvolacak.
Mert abi, o zaman anneme sınıfta kaldığını söyleme.
Ama karnesinde sınıfta kaldığı yazıyor.
Ee, o zaman biz de karneyi değiştirelim.
Arkadaşlar karneyi nasıl değiştirebiliriz ki?
Çamaşır suyuyla.
Ev mi temizliyoruz, karnemi değiştiriyoruz, ben ne anlamadım valla.
Evet, çamaşır suyuyla nasıl karneyi değiştireceğiz ki? Çamaşır suyu dökünce yazılar silinecek. Sonra biz de Mert abimin karnesini değiştireceğiz.
Oha!
Pelinsu sen ne kadar zekisin. Vallahi Pelinsu kurtardın beni. Hadi o zaman karnemi değiştirelim.
Durun arkadaşlar, ya anneniz anlarsa?
Onun gözleri görmüyor, anlamaz. Evet, annemin gözleri sekiz numara. Hayatta göremez.
Kızlar çok doğru söylüyor. Hadi hemen karnemi değiştirelim. Hadi hemen.
Mert abi değiştirebildin mi? İşe yaradı mı?
Değiştirdim arkadaşlar, değiştirdim. Hatta eskisinden bile güzel oldu.
Arkadaşlar bence bu yaptığımız çok yanlış.
Sen de her şeye karşı çıkıyorsun Sıla abla ya.
İnek ya, o yüzden.
Annen seni yakalasın da sen gör gününü.
Ben bile anlayamıyorum. Annem nasıl anlasın?
Ben de anlayamıyorum valla. Annem hayatta anlamaz. Hadi eve gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Ne oluyor?
Aynı anda eve gidersek çok dikkat çekeriz.
Ha, doğru.
Ee, o zaman ne yapacağız?
Çocuklar siz üçünüz eve gidiyorsunuz. Biz de Mert'le on dakika sonra geleceğiz.
Böylece annem hiç şüphelenmeyecek.
Çok zekice. Haklısın Sıla. O zaman hadi siz gidin. Biz son dakika sonra geliyoruz.
Eee Sude, Mert'le Sıla nerede?
Neredeler? Bilmiyorum ki. Neredeler?
Kayıp mı oldular yoksa?
Bu iki saftirikli benim işim gerçekten çok zor.
Eee neredeler? Cevap vermeyecek misiniz?
Az sonra gelirler Makbule teyze.
Aa, geldiler. İnsan lafın üstüne Girmiş.
Biz geldik.
Biz geldik. Hoş geldiniz. Karnelerinizi çıkartın.
Ne? Anne ben şimdi mi bakacaksın?
Biraz bekleseydik ya Makbuş.
Bu acele ne anne ya?
Ya çocuklarımın karnelerini görmek istiyorum. Verin hadi karnelerinizi. İyi bari ilk ben vereyim. Al bakalım Makbuş. Vay, takdir almış. Aferin sana kız Sıla.
Ben de teşekkür aldım. İstersen bir bak.
Ben de ben de. Bak teşekkür aldım.
Aferin size eşek sıpaları. Ama seneye takdir bekliyorum.
Anne, ben karnemi vermeyeceğim.
Ne oldu kız? Niye?
Canım istemiyor.
Kız olur mu öyle şey? Ver bakayım şu karneyi. Hayır hayır alma. Aldı işte. Kız bu ne? Bunun belgesi nerede?
Anneciğim, ben Allah'ın takdirini kazandım. Önemli olan bu değil mi sence de? Yani sen kısaca çalışmadım desene.
Evet Pelinsu, tüm derslerin çok kötü.
Şunlara bak, sanki Einstein'lar da bana laf söylüyorlar. Altı üstü teşekkür aldınız.
Neyse Pelin Su Hanım, bunu seninle sonra görüşeceğiz. Mert, oğlum karnene bakabilir miyim?
Abo.
Anne bak tüm derslerin beşi, tamam gösterdim.
Ya oğlum benim gözlerim uzağa görmüyor, versene şunu.
İyi tamam, al anne.
Bu ne ya böyle? Hiçbir şey okuyamıyorum.
Eyvah, yoksa anladı mı?
Eğer dikkatli bakarsa anlayacak.
Yazılar bir bulanık bulanık. Ben bir gözlüğümü getireyim.
Anne yok getirme. Yani gerek yok bence.
Evet Makbuş, hepsi beş zaten. Bakmana gerek yok. Siz karışmayın işime.
Eyvah Mert abi.
Annem kesin anlayacak. Ben size demiştim. Şimdi işimiz bitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Mert abi ne yapıyorsun? Son duamı ediyorum Alican.
Heh, şimdi oldu. Oğlumun karnesine iyicene bakabilirim. Mert?
Anne?
Aferin oğlum sana. Hepsi beş valla. Oh.
Anlamadı valla.
Ha? Evet beş. Evet anne hepsi beş. Çünkü ben çok çalıştım.
Ama oğlum ben bir şeyi anlamadım.
Ne oldu anne? Neyi anlamadın?
Bu notlarla takdir alman gerekirdi. Takdir belgen nerede?
Ee, nerede? Bilmiyorum ki. E, nerede?
Ee, Makbule teyze onu okulda unuttu Mert.
Evet evet okulda unuttum. Bir ara gider alırım canım.
E o zaman hadi tatiliniz başlasın. Pelin Su kızım buraya gelir misin İki saniye.
Gelemem anne. Oyun oynuyorum. Sen gel.
Pelin Su hemen mutfağa gel dedim. Of ya anne. Tamam geliyorum. Yaz tatilinde bile rahat vermiyorlar.
Geldim anne. Ne oldu, ne var?
Pelin Su Hanım, o notların hali ne öyle?
Ben nereden bileyim ya? Öğretmen öyle vermiş. Git öğretmene sor.
Hayır Pelin Su, sen hiç derslerine çalışmamışsın.
Evet doğru. Neyse gelecek sene çalışırım. Yaz tatilindeyim.
Yok öyle Pelin Su Hanım.
Var var.
Ceza olarak yaz tatilinde üç tane test kitabı bitireceksin.
Ne? Yuh!
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Hayır beğenmedim.
Eğer bu test kitaplarını bitiremezsen sana şeker, oyuncak, tablet yok.
Nasıl yani?
Ben diyeceğimi dedim. İster kitaplarını bu hafta bitirirsin, istersen de üç aya bölersin. Ama o kitaplar bitecek. Ama bu kadar testi bitirmek bir ay sürer. O zaman takdir veya teşekkür alsaydın arkadaşların gibi. Ya of! Sen çok kötü bir annesin. Of!
Pelinsu sen ne yapıyorsun?
Evet Pelin Su, tatildeyiz. Sen neden test çözüyorsun?
Yoksa sen de Sıla ablam gibi inek mi olmak istiyorsun? <laughs>
Annem bana ceza verdi. Ne? Ceza mı? Ne cezası?
Neden verdi ki?
Sanırım notları düşük olduğu için. Evet, tam olarak da öyle. Üç tane test kitabı bitirmem lazım.
Oha! Çüş!
Üç tane mi?
Bu çok fazla ama.
Yapacak bir şey yok.
Annem öyle söyledi. Yapmak zorundayım.
Çok üzüldüm Pelinsu.
Ee, biz eğlenirken sen test mi çözeceksin?
Belki bir çözümü vardır.
Hepsini kafandan at, annene de yaptım de. Evet çok mantıklı. Salla hepsini Pelinsu.
Arkadaşlar saçmalamayın. Makbuş cevapların hepsini tek tek kontrol eder. Sıla ablam haklı. Sonra ceza olarak beş tane test kitabı bitirdi.
Doğru. O zaman başka bir şey bulalım.
Keşke bir cevap anahtarın olsaydı. Vallahi hemencecik bitirirdin Pelinsu.
Ne? Cevap anahtarı mı? Duy bir bakayım. Aa, cevap anahtarı burada. İnanamıyorum. Annem cevap anahtarını almayı unutmuş.
O zaman Pelinsu hepsini cevap anahtarına bakıp işaretle.
Evet, böylece iki dakikada bitirebilirsin.
Ve biz de tatilde hep birlikte öğrenebiliriz.
Bu çok yanlış ama tatilde ders çalışman da yanlış. En iyisi cevap anahtarından bak.
Oha! Arkadaşlar Sıla ilk kez bizle aynı fikirde.
Arkadaşlar o zaman ben bu test kitabını bitireyim. Sonra da birlikte havuza girelim.
Bitirebildin mi Pelin Su?
Evet, şimdi bitirdim.
Tamam, o zaman hadi gidip anneme ver.
Tamamdır, o zaman siz mayolarınızı giyin.
Ben de az sonra geliyorum.
Anne, tüm testlerimi bitirdim.
Ne ara bitirdin kız?
Vallahi bitirdim. İstersen kontrol et.
Ver bakayım şu kitabı.
Tamam anne, o zaman sen kontrol ederken ben de bizimkilerle havuza gireceğim. Hadi bay.
Yazı çok seviyorum.
Ben dondurma yemeyi çok severim.
Vallahi iyi ki yaz tatili geldi.
Ya ben neden çocuk havuzunda yüzüyorum? Ben de büyük havuzuna girmek istiyorum.
Pelin Su olmaz, orası senin boyundan çok daha derin.
Of ya! Arkadaşlar annem geliyor.
Püh Pelin Su, sen ananı kandırabileceğini mi sanıyorsun?
Evet. Ay hayır. Ne oldu ki?
Tüm testleri cevap anahtarından bakmışsın. Sen nasıl bir çocuksun?
Ama anne, yaz tatilimi mahvediyorsun.
Sus, yürü eve gidiyoruz. Beş tane test kitabı bitireceksin.
Yazık, tüm yaz tatilini test çözerek geçirecek.
Evet, ben olsam kafayı yerdim.
Vallahi ben de.
Anne, cevap anahtarlarına baktığımı da nereden çıkarttın?
Çünkü hepsini doğru işaretlemişsin. Sen bu kadar zeki bir çocuk değilsin. Aa, doğru. Ama anne ben test çözmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ya bu testleri çözeceksin ya da çözeceksin, o kadar. Of ya, ama anne ben bazı konuları unuttum. Sıla ablana söyle, sana yardım etsin.
Sıla ablama tüm testlerimi çözdürebilirim. Tamam anne, o zaman ben gidip Sıla ablamdan yardım alayım. Sıla abla.
Efendim Pelin Su?
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii, söyle.
Şey, benim testlerimi çözebilir misin? Lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır Pelin Su.
Ama lütfen, lütfen.
Hayır, ben böyle bir şey yapamam. Git Sude ve Alican'dan yardım iste.
Of ya, iyi tamam. Sudis, Alican, sizden bir şey isteyebilir miyim? Hayır Pelin Su, sus. Oyun oynuyoruz.
Evet, oyunumuzu bölüyorsun, gider misin? Blokladım.
Ama ben de oyun oynamak istiyorum.
Sen git testlerini çöz.
Bizimle oyun falan oynayamazsın. Hadi bakalım dört kart çek.
Ya çok kötüsünüz. Sadece testlerime yardım etmenizi isteyecektim.
Pelin Su git, Mert abim sana yardım etsin.
Evet, biz meşgulüz.
Aa, doğru söylüyorsunuz.
Mert abi.
Efendim Pelin Su?
Bana testlerimde yardım etmen lazım.
Neden?
Çünkü tek başıma yaparsam bir ay, sen ne yaparsan bir gün sürer.
Ama bu senin testin ve ben yaz saatinde ders çalışamam, tamam mı? Sana yardım edemem. Kusura bakma, bay bay canım.
Ama, ama senin karnen benimkinden bile kötüydü. Biz sana yardım etmeseydik şu an sen de ders çalışıyor oluydun.
Ama şu an çalışmıyorum. Hadi git başımdan şekerim.
Görürsün sen Mert abi, görürsün.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Pelin Su git testini çöz. Anne ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hey söyle, ne oldu?
Mert abim var ya, sana yalan söylüyor.
Ne? Nereden çıkardın kız?
Mert abim takdir falan almadı.
Ne aldı? Teşekkür mü aldı?
Yo, teşekkür de almadı.
Yoksa o da mı Allah'ın takdirini aldı?
Hayır anne, Mert abim sınıfta kaldı.
Pelin Su kızım yalan söyleme. Ben karnesini gördüm. Hepsi beş.
Anne, karnesine çamaşır suyu döktü, sonra da notlarını değiştirdi.
Vay Pelin Su gerçekten mi?
Evet, inanmıyorsan e-okuldan notlarına bak.
Dur ben bir bakayım. Kız vallahi doğru söylüyorsun.
Evet anne, ona da ceza ver. Onun dersleri benimkinden daha kötü.
Vış Pelin Su haklısın. Ben ona gününü göstereceğim. Mert sana sesleniyorum. Niye cevap vermiyorsun?
Anne oyun oynuyordum, kulaklıktan dolayı duymamışım. Ne oldu?
Pelin Su bana bir şeyler söyledi.
Ne söyledi anne?
Sınıfta kalmışsın Mert, doğru mu?
İyi, iyi. Notlarımı gördün anne. Hayır hayır kalmadım.
Notlarını da çamaşır suyuyla değiştirmişsin.
Yok yok öyle bir şey yapmadım.
Mert bana yalan söyleme.
Tamam öyle bir şey yaptım.
Mert sen de cezalısın. Hatta var ya sen on tane kitap bitireceğim. Sınıfta kalmış ya.
Ama anne.
Aması falan yok. Ne dediysem o. Ver bakayım o bilgisayarı.
Hayır hayır hayır. Bilgisayarıma dokunma anne.
Mert ver diyorum yoksa fena olacak.
İyi tamam al anne.
Ha şöyle, bu bilgisayar bende kalacak. Testlerini bitirdikten sonra alırsın.
Of ya, yaz saatinde test mi çözülür?
Evet, çözülür. Ben çözüyorum. Sen de çözeceksin.
Pelinsu seni bir elime geçirirsem seni çok fena yapacağım.
Bana dokunduğun an seni anneme ispiyonlayayım.
Aa doğru. Of ya Pelinsu biz ne yapacağız bu kadar testle?
Ben de bilmiyorum. Acaba kitapları çöpe atsak, hırsızlar çaldı desek yer mi?
Pelinsu saçmalama.
O zaman kitapları saklasak, uzaylılar gelip çalmış desek yer mi?
Pelinsu ne saçmalıyorsun? Hep saçma sapan fikirler buluyorsun ya.
O zaman sen bul ya. En azından ben düşünüyorum.
Hadi gel sıralara soralım.
Sude, Sıla, Alican annem bizi yakaladı.
Ve bize test çözme cezası verdi. Abo.
Çok kötü olmuş.
Bize yardım edin de test kitaplarını bir şekilde ortadan yok edelim. Tamam da kitapları nasıl yok edeceğiz arkadaşlar?
Acaba testlerin üstüne su döksek, testlerin hepsi su oldu desek?
O zaman Makbule teyze yenisini verir.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Ne fikri?
Evet, kurtar bizi Alican.
Tüm testleri hep birlikte çözeceğiz. Hemencecik bitecek. Siz ders çalışırken bizim tatil yapmamızın anlamı yok ki.
Alican haklı. Siz ders çalışırken biz eğlenemeyiz ki.
Katılıyorum. Ya çok tatlısınız.
Sizin gibi dostlarımız olduğu için çok şanslıyız. Hadi şu testleri verin de hemen havuza girelim.
Aa, benimki bitti arkadaşlar.
Benimki de bitti.
Ha, tamamdır. Benimki de bitti arkadaşlar.
Vallahi ben de bitirdim. iki artı iki kaçtı ya? Heh tamam beşti. Ben de bitirdim.
Arkadaşlar harikasınız. Yarım saat hepsini bitirdik.
Ee ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Harikayız.
Pelin, Su, Mert, ne yapıyorsunuz? Testlerinizi çözsenize.
Anne biz testlerimizi bitirdik.
Evet anne, istersen hepsini kontrol edebilirsin.
Verin bakayım. İnşallah hepsini kafadan sallamamışsınızdır.
Vallahi atmadık. Kontrol edince göreceksin zaten.
Vallahi da doğru söylüyorsunuz. Tamam, tatilinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Yaşasın!
O zaman hadi hep birlikte havuza gidelim.
Suya son giren salak.
Hep ben salak oluyorum ama bu sefer kazanacağım. Bir saniye bekleyin, videonun bitişini yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz like atın ve ekrandaki çıkan videoları izleyin. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.